Baba kardeşi de birinci sınıfta bu sene yanına geldi.
Gerek yok ya.
Aha patron geldi bana.
İşte abi şimdi söküyoruz içini. Sökeceğim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Benim bana bir ampul lazım dedi.
Nerede kullanacaksın abi?
Mutfakta kullanacağım. Bir de oturma odasında kullanacağım.
Abi sana abi on iki verelim. on beş watt var, hangisinden istiyor? Bunlar bir yıl garantili.
Bunları koyarken al böyle.
Lambalı falan. Al
Arka bagajı atayım mı? Elbiselerimizi aldık, şimdi kardeşlerimizi sevindirmeye gidiyoruz. Elektrik işi yapıyorum. Mesleğimi seviyorum. Yardımlaşmayı seviyorum. Yardım yapmayı seviyorum. Aldığım maaşları elbiseye yatırıyorum. Elbiseden dağıtıyorum herkese. Çıraklık eğitime gidiyorum abi. altı yedi aydır aldığım parayı yatırıyorum şeye, elbiseye. Abi işte çocuklara giysi alıyorum. Şey alıyorum, yiyecek, içecek. Veriyorum abi ihtiyaç sahiplerine. Onlara. Mutlu oluyorum abi. Çok mutlu oluyorum.
Usta olunca fakir fukaradan para almayacağım.
Emir Baran'ın babasıyım. Ee, onunla gurur duyuyorum. Emir Baran gerçekten küçükken yüzde seksen engellilikten raporlu olduğunda öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği ve hiperaktivite vardı. Sağ olsun özel rehabilitasyon, devletin desteğiyle özel rehabilitasyon merkezinde aldığı eğitimle ve bizlerin aldığı eğitimle annesi ve babası olarak özel ilgi göstererek bu hale geldi. Kendisi elektriği istedi. Elektrik bölümünde de şimdi oldukça ustaları da memnun. Kalfalık yolunda aldığı maaşları biriktirerek küçük kardeşlerini, babası olmayan, annesi olmayan gördüklerinde baba illa yardım edeceğiz deyip maaşını biriktirerek böyle yardımlara vesile oluyor. Bundan sonra da gurur duyuyoruz. Daha iyi olacak inşallah. Gariban bir eve gördüğü zaman hemen arıyor ki baba biz bu aileden para almayalım, biz karşılayalım. Böyle bir güzel iç yapısı ve iç temiz bir çocuk.
Açıkçası biz de duygulandık. Yani e, Emir Baran'ın gerçekten böyle bir e, düşüncesinin olduğunu sonradan biz de e, haberimiz olduğu zaman biz de duygulandık.